Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müdafaatın bir haşiyesidir. Bu mealde adaletperver demokratlara istida yazabilirsiniz. Ben hastayım, siz nasıl münasip ise öyle yapınız. Avukatımızdan bir gün evvel aldığımız mektupta kitaplarımızın suç mevzuu olan ve olmayanları hiçbir kanuna uymayan bir tarzda, binler kelime içinde bir risalede bir tek kelimeyi bahane edip suç mevzu yapmak, o risaleyi vermemek suretiyle nurların intişarına garazkarına mani olmak fikriyle hem kararnamelerini mahkeme-i temyizce bütün bütün bozan kararnamede suç mevzuu gösterdikleri bizim aleyhimizde olmadığı halde ve müdde-i umuminin iddianamesine karşı hata savap cetvelinde seksen bir hatasını ve garazkarlığını kat'i ispat ettiğimiz halde, şimdi aynı garazkarlıkla ve dört yüz sayfa Zülfikar Risalesini birkaç satır tesettür ve irsiyat hakkındaki yüz bin tefsirin aynı manayı söylediklerine binaen otuz kırk sene evvel yazılan cümlelerini suç mevzu yapıp o mecmuayı müsaade edip bize vermemek, dünyada hangi kanun buna müsaade eder? Hem Afyon'un mahkemesindeki eserler tekrarat-ı Kur'aniye ve melekler hakkındaki iki parçacık müstesna olarak bütün eserler iki sene hem Denizli hem Ankara Ağır Ceza Mahkemesi beraatine karar vererek işinde suç mevzu bulamadıkları ve bize iade etmeye karar verdikleri ve aynı eserler Isparta hükümetinin bir vakit müsaadeyle tamamen eline geçtiği halde tamamıyla sahiplerine iade ettikleri, sonra da Zülfikar'la Asay Musa'yı ruhsatsız eski yazıyla neşir bahanesiyle dört seneden beri müsaade edildikleri ve aynen hiçbir zayi olmadan yüz yetmiş adet mecmuada bir suç mevzu bulamadıkları için bizlere tamamen iade ettikleri ve bizim en mühim suçumuz olarak gösterdikleri eski partinin bir kısım şeflerine hakikat namına itirazımızın yüz misli ziyade şimdi dini mecmualar, resmi cerideler aynı itirazı şiddetle vurdukları halde Risale-i Nur'un bir mahrem parçası şimdiki zamanı tamamıyla tayin ettiği bir hakikatini tefsir bahsinde ispat etmiş ki ölmüş bir şeftir demiş. İşte hakikat böyleyken İşte hakikat böyleyken Afyon Mahkemesi adalet namına değil, belki o ölmüş adamın muhabbeti taassubuyla eski harfle de neşredilen kararnamenin ahirinde bizi mahkum etmek için en mühim sebep savcının garazkarlığı sebebiyle mahkeme heyeti demişler ki, Said ve arkadaşları Mustafa Kemal'e din yıkıcı Süfyan demişler ve kalplerdeki sevgisini bozmaya çalışmışlar. Onun için mahkum ediyoruz. Acaba ölmüş gitmiş bir adamın şahsına karşı bin defa böyle itiraz da olsa umumi bir dava oluyor. Mahkeme-i Adalet buna dair böyle bir hükmü vermek elbette pek acip bir mana iş içinde vardır. Şimdi böylelerin elindeki dört defa Nur eserleri beraat kazandıkları ve şimdi Dahiliye Bakanı, evvelce Adliye, Adliye Bakanı üç defa beraatine ve suç mevzu olmadığına ve bizi mahkum eden Afyon kararını bozmasıyla suç mevzu olmadığına hüküm verdiği halde, şimdi bütün millet adalet ve şefkat ve diyanete hizmet bekledikleri demokrat hükümeti zamanında eski müstebitlerin dehşetli planlarıyla Risale-i Nur'a karşı garazkarlarının keyfine bırakmak, demokrat hükümeti aleyhinde büyük bir hıyanettir ve milletin teselli ümidini kırmaktır. Benim Ankara'da bir vekilim Mustafa Sungur'dur. on yedi on bir bin dokuz yüz elli tarihli çektiği telgrafta Umum Risale'nin bize iadesine karar verilmiş diye müjde verdi. Ve Adil Adliye Vekili üç defa beraat verdiği ve şimdi de Sungur'un mektubuna göre hem iadesine emir verildiğini ve şimdi telefonla haber vereceğim söyledikleri halde bu on altı seneden beri aleyhimizde olan iftiralar ve jurnaller, jurnaller hem Eskişehir hem Denizli Mahkemesi'nde bütün dosyaları Afyon Mahkemesi toplamak ve af kanununun çıkmasıyla ve mahkemelerin beraat vermesiyle o mübarek eserleri o dosyalar içerisine karıştırarak çürütmek için mahzene atmak ve üç seneden beri bizi aldatan bazı eşhasa nurların işlerini bırakmamak lazım geliyor. Başbakan ve Maarif Bakanı ve Dahiliye Bakanı'na bu gayet mühim meseleyi nazar dikkatlerine arz ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Papalık Makam Alisi Kalem-i Mahsus Baş Kitabet Dairesi numara iki yüz otuz iki bin iki yüz kırk yedi Vatikan yirmi iki Şubat bin dokuz yüz elli bir. Efendim, Zülfikar nam el yazısı olan güzel eseriniz İstanbul'daki Papalık Makamı Vekaleti vasıtasıyla Papa Hazretlerine takdim edilmiştir. Bu nazik saygınızdan dolayı gayet mütehassis olduklarını bildirirken, üzerinize Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını, dileklerini tebliğe beni memur ettiklerini arza müsaraat eylerim. Bu vesileyle saygılarımı sunarım efendim. İmza Vatikan Bayn Başkatibi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bütün ruhu canımızla Recep-i Şerifinizi ve şuur-u selasenizi tebrik edip Cenab-ı Erhamur Rahim'inden niyaz ediyoruz ki hakkınızda ve hakkımızda seksen sene bir manevi ömrü baki kazandırmaya bu, müba- bu üç mübarek ayı vesile eylesin, amin. Saniyen otuz kırk gündür hakiki ehli imana bir nevi hücum içinde üç dindar vekilin İslamiyet şairini bir derece tamir etmeye meydan vermemek için bir sarsıntı verildi. Hizmet-i imaniye içinde en büyük kuvveti nurcularda buldular. Bahanelerle onlara fütur vermek, şevklerini kırmak için çok desiseler yapıldı. Tarsus, İstanbul gibi Emirdağ'ında da, Emirdağ'ında da acip desiseler ile beni hiddete getirip bir gayle çıkarmak istediler. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle bana fevkalade bir sabır ve tahammül verdi. Onların da planı zir-ü zeber oldu. Hatta Afyon'da ve burada üç büyük memurun belki azlolmak ihtimali var ve üç vekil de lehimde bulunmuşlar. Demek inayet-i ilahiye daima bizi himaye ediyor. Elhamdülillah. Bu gibi şeyleri merak etmeyiniz, yalnız ihtiyat her vakit iyidir. Salisen Risale-i Nur'un manevi avukatı ve bir kahramanı Ahmet Feyzi, İzmir'deki Nur'un teksiri ve intibahkarane İzmir vaziyetiyle Ahmet Feyzi alakadar olmuş.
Teksirdeki tas tashihatı deruhte etmiş. Mehmet Yayla ve Abdurrahman gibi ve yardım eden kardeşler gibi İzmir'de Nur'un teksirinde alakalarını devam ettireceklerine dair mektubu hapishanede Nur'un küçük bir kahramanı olan Bayram getirdi ve Ahmet Feyzi onunla bir miktar zeytin ve zeytinyağı göndermiş. Ben Abdülmecid kardeşimin hediyesini kabul etmediğim halde Ahmet Feyzi kardeşimi daha ziyade kendime yakın gördüğümden hediyesini kabule mecbur oldum. Fakat kaidem bozulmamak için o hediyeye mukabil benim hesabıma bir sözler mecmuası, beş tane Cevşen-ül Kebir, üç tane Nazif'in mektubunda yazdığı bana ait nüshalardan ve İstanbul'dan size gelecek Hizb-i Nuriye'yi ona gönderiniz. İkinci Nurcu Ankara, iki Nurcu Ankara'ya gittiler. Hem başvekil hem dahiliye vekili hem maarif vekili lehimizdedir ve bize müjdeli haber geldi. Onun için beni merak etmeyiniz, ben gelen sıkıntıdan manevi sürur duyuyorum. Bismi Subhanahu Seyyid Salih'in mektubundan bir parçadır. Bu sene on beş talebe birlikte Hicaz'a gidecekler. Hicaz'da olan masraflarını da Hicaz almayacak. Kendilerine düşen masraf çok az bir şey olacak. Dönüşlerinde Salih ile bir iki arkadaşı İran ve diğer hükümetleri gezdikten sonra Pakistan'a İslam Gençlik Konferansı'na aza olarak gidecekler. Belki bunların yol masrafını hükümet verecek. Bu hususta emirlerinizi intizar ediyoruz. Ali Ekber Şah'ı, Said Ramazan'ı, Abdurrahim Zapsu görmüş. Pakistan'da çok hürmet etmişler. Üstadımız yerine ellerini öptüler. Duanızı rica etmişler. Seyyid Salih rahmetullahi aleyh. Bismi Subhanahu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Evvela istifsar, istifsarı hatırla el ve ayaklarınızdan öper. Sıhhat ve afiyetinizi Cenab-ı Hak'tan dilerim ve ziyade muhtaç olduğum duanızı beklerim efendim. Saniyen bura için merak edecek hiçbir şey kalmadı. beş Mart'taki merak on sekiz Nisan'da ferah buldu. Polis dairesi Nur dairesi oldu. Tarsus savcısı tetkik edip bu kitapları geriye verin o vakit demişti. Komiser bey bana git Mersin'dekilerini de al, hep git Mersin'dekilerini de al gel, hepsini bir verelim diye beni Mersin'e gönderdi. Mersin Emniyeti biz senin kitaplarını Ankara'ya gönderdik. Gelirse veririz. Gelmezse burada kitabın yok dedi. Döndüm tekrar Tarsus komiserine geldim. Komiser bey boynunu bükerek hoca biz emir kuluyuz gücenme. Kusura bakma biz senin kitaplarını emirsiz veremeyiz cevabında bulundu. on sekiz Nisan'da kitapların gelmiş git al da gel dediler. Hemen gittim Zülfikar, Sikke-i Tasdik, Tılsım, Afyon müdafaanızı, hülasa bu beş kitaplarımızın Ankara'ya varıp geldiğini dışındaki sarılı kağıttan anladım. Netice kitapların içinde satılmaması için bir şey yoktur diye diyerek bir vesikayla beraber kitaplarımızı elime teslim ettiler. Ben de komiser beye bir tılsım mecmuası, emniyet memuru Edhem Bey'e bir hülasa da bir, bir hülasa bir de yeni harfle tarihçe hayat hediye ettim. Çok memnun oldular. Onlar da nurcu oldular. Üstadım efendim, bu tarafın vazifesi senin demiştin. Ben de söz verdim, Isparta'dan gittiğimde Mart'ta gelirim demiştim. Gaziantep ve Maraş'a varamadığım için ruhum sen vazifeni tam yapmadın diyor.
Üstadım efendim, Eskişehir'e gitmeden bir sene evvel ilk görüştüğümüzden üç dört ay sonra rüyada üstadım hanemize gelmiş idin. Bana dediniz seni bir yere göndersem gider misin? Ben de giderim efendim dedim. Sen de seni üç aylık bir yere göndereceğim dedin. Ben de hemen yürüdüm. Bana dur diye emir verdin. Ben de durdum. Ben sana şimdi git emrini verdim mi dedin. Ben hemen uyandım. O zamandan beri merak ediyordum. Acaba bu sene emir verdi mi ki hem üç aylık yol bize de nasip olur mu ki diye gece ve gündüz gözyaşları döküyordum. Demek mukadder şimdi imiş. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Efendim, el ve ayaklarınızdan hürmetle ve hasretle öpüyorum. Çok kusurlu köleniz Süleyman Kaya. yirmi bir dört bin dokuz yüz elli bir. Bu sene Mısır Radyosu Perşembe gecesi Miraç'tan çok bahsetmesinden hem Perşembe ve hem de Cuma gecesi Miraç yaptım. Saniyen bizden müsaade edilen İşaratül İcaz'ı Afyon Jandarma kumandanlarından birisi hiddet etmiş ki bunun gibi ilmi ve eskiden yazılmış bir eseri ne hakla müsaade ediyorlar ve Afyon Müdde-i Umumiliği iadesine karar vermiş. Ve bize Cuma günü ve Miraç günü Hayri'yi çağırmışlar ve iade etmişler. Bunu da Tarsus'taki iade misüllü bunu da Tarsus'taki iade misüllü nurların intişarına set çekilmeyeceğine bir işaret-i miraciye diye kabul ettik. İnşallah Kur'an'ımızı ve diğer risalelerimizi Afyon'dan alacağız. İstanbul'da savcılığa verilen bir kısım rehberlerimiz başta eski Said'in mühim bir talebesi Avukat Mehmet, Mehmet <clears throat> Avukat, Avukat Mehmet Mihri ve dava vekili damadı Asım olarak demişler ki elli avukat ile beraber bu mesele için mahkemeye gireceğim. Fakat inşallah ona hacet kalmadan ve mahkemeye düşmeden alacağım. Salisen Haşir'deki Mahkeme-i Kübra'ya şekva namındaki ve yirmi sekiz sene evvel Meclis-i Mebusana hitaben yazılan ve o vakit tab edilen on maddelik namaza dair bir parça ve bir de Mustafa hakkında dört sene evvel Reis-i Cumhur'a yazılan üç maddelik parça şimdi bu zamanda Ankara'da bazı mebusların nazarına ve imanlı hükümet erkanına göstermek niyetiyle Ankara'ya gönderilmiş. Size de beray malumat gönderiyoruz. Rabian Dinar Baraklı köyünden Mehmet Çavuş ve kardeşi bir adamla beraber yanıma geldiler. Pek ciddi gördüm. Sonra bana bir mektubunda bir şey yazıyor ve bir parça mektubunu leften gönderiyorum. Bu kardeşimiz bazı şeyler soruyor. Risale-i Nur suallere ihtiyaç bırakmıyor ve benim bedelime her şeye cevap veriyor. Yalnız çocuk taziyesine dair Risalede yatufu aleyhim vildanun muhalledune muhalleduneye dair sualinde bir kısım eski tefsirler demişler. Cennette çocuktan gayet ihtiyara kadar herkes otuz üç yaşında olacak. Bunun hakikati Allahu alem şu olacak ki sarih ayet vildanun tabiri ifade eder ki feraiz-i şeriyeyi yapmaya mecbur olmayan ve, mesnu, ve mesnuniyet cihetiyle de yapamayan, yapmayan ve kablel buluğ vefat eden çocuklar cennette layık ve sevimli çocuklar çocuk olarak kalacaklar. Fakat şer'an yedi yaşına gelen bir çocuğa namaz gibi farzlara peder ve valideleri onları alıştırmak için teşvikarına emretmek ve on yaşına girse şiddetle namaz kıldırmak ve alıştırmak şeriatta var. Demek vacip olmadığı halde nafile nevinden yedi yaşından haddi buluğa kadar büyükler gibi namaz kılıp oruç tutan çocuklar mütedeyyin büyükler gibi büyük mükafatı görmek için otuz üç yaşında olacaklar diye bir kısım tefsir bu noktayı izah etmeden umum çocuklara teşmil etmişler. Has iken am zannedilmiş. Aziz Sıddık mütefekkir kardeşlerim, evvela çok emarelerle kat'i kanaatim gelmiş ki gizli dinsizler resmi bazı memurları aldatıp Nur'un mahrem büyük risaleleri içinde yalnız rehberi musırrana medar ittiham tutmaları ve bir buçuk seneden beri bana sıkıntı vermelerinin sebebi rehberdeki hüve nüktesi olduğunu katiyen bildim. Çünkü bu hüvenin, bu hüvenin keşfettiği sırrı tevhid pek kat'i ve bedihi bir surette küfrü mutlakı kırıyor. Hatta bir kısmında hiçbir vesvese ve şüphe bırakmıyor. Gizli dinsizler buna karşı çare bulamadıklarından intişarına resmi yasak ile set çekmek için çalıştılar. Bu hüve nüktesinin bir gün evvel Medresetü Zehra'nın erkanlarına bir ders nevinden söylediğim çok noktalarından yalnız üç noktasını sizlere beyan ediyorum. Birinci nokta, hava unsurunun yüksek ve ehemmiyetli bir vazifesi İleyhi yeshadul kelimut tayyib ayetinin sırrıyla güzel ve manidar ve imani ve hakikatli kelimelerin kalemi kaderin istinsahıyla ve izni ilahiyle intişar etmesiyle bütün küre-i havadaki melaike ve ruhanilere işittirmek ve arş-ı azam tarafına sevk etmek için kudret-i ilahi kaleminin mütebeddil bir sayfası olmaktır. Madem havanın kutsi vazifesinin hikmeti hilkatinin en mühimmi budur ve ruh-i zemin radyolar vasıtasıyla bir tek menzil hükmüne getirip nevi beşere pek büyük bir nimet-i ilahiye olmaktır. Elbette ve elbette beşer bu pek büyük nimete karşı bir umumi şükür olarak o radyolara her şeyden evvel kelimat-ı tayyibe olan Kelamullah'ın başta Kur'an-ı Hakim ve hakikatleri ve imanın ve güzel ahlakların, ahlakların dersleri ve beşerin lüzumlu ve zaruri menfaatlerine dair kelimatları olmalı ki o nimete şükür olsun. Yoksa nimet böyle şükür görmezse beşere zararlı düşer. Evet, beşer hakikate muhtaç olduğu gibi key- bazı keyifli hevesata da ihtiyacı var. Fakat bu keyifli hevesat beşte birisi olmalı. Yoksa havanın sırrı hikmetine münafi olur. Hem beşerin tembelliğine ve sefahatine ve lüzumlu vazifelerinin noksan bırakılmasına sebebiyet verip beşere büyük bir nimet iken büyük bir nikmet olur. Beşere lazım olan saye şevki kırar. Şimdi gözümün önündeki makinecik ve radyo kabı Kur'an'ı dinlemek için odama getirilmişti. Baktım on hissede bir hisse kelimat-ı tayyibeye veriliyor. Bunu da bir hatayı beşeri olarak anladım. İnşallah beşer bu hatasını tamir edecek ve bütün zemin yüzünü bir meclis-i münevver, bir menzili ali ve bir mektebi imani hükmüne geçirmeye vesile olan bu radyo nimetine bir şükür olarak beşerin hayat-ı ebediyesine sarf edilecek kelimat-ı tayyibe beşte dördü olacak.
İkinci nokta, Nur Risalelerinde denilmiş ki kainatı halk edemeyen bir zerreyi halk edemez. Bir zerreyi tam yerinde halk edip muntazam vazifeleriyle çalıştıran yalnız kainatı halk eden zat olabilir. Bu cümlenin külli hüccetlerinden bir cüz'i hücceti şudur ki, kelimelerin envaının kabı ve mahfazası olan yanımdaki bu radyo makinecindeki bir avuç hava katiyen gösteriyor ki, şimdi elimiz, elimizde baktığımız radyo istasyon cetveli namındaki listede yazılı iki yüze yakın merkezden bir saatten bir seneye kadar uzak ve muhtelif mesafelerden aynı dakikada bir tek kelime-i Kur'aniye, mesela Elhamdülillah kelamı tam hurufatıyla ve şivesiyle ve söyleyenin mahsus sadasının tarzıyla bu makinedeki bir avuç havanın zerreleriyle hiç tegayür, tagayyür etmeden kulağımıza gelmek için ve muhtelif kelimat-ı Kur'aniyeyi ayrı ayrı sada ile çeşit çeşit şive ile keza hiç tagayyür etmeden ve bozulmadan bizim kulağımıza getirmek için o bir, bir avuç havanın her bir zerresinde öyle hadsiz bir kuvvet ve ihatalı bir irade ve bütün ruh zemindeki merkezlerde o Kur'an'ı okuyan hafızların ayrı ayrı şivelerini bilecek ihatalı bir ilim ve onları bütün görecek ve işitecek muhit bir göz ve her şeyi bir anda işitebilir bir kulak olmazsa elbette bu mucize-i kudret vücuda gelmeyecek. Demek bu bir avuç, bir, demek bu bir avuçtaki hava zerreleri yalnız ve yalnız bütün kainatı ihata eden bir ilim ve iradenin sem ve basarın sahibi bir zatın ve hiçbir şey ona ağır gelmeyen ve en büyük şey en küçük şey gibi kudretine kolay, kolay gelen bir kadir-i mutlakın kudreti ve iradesi ve ilmiyle bu mucizat-ı kudrete mazhar oluyorlar. Yoksa temevvücat-ı havaiyede mevcudiyeti tevehhüm edilen serseri tesadüfün ve kör kuvvetin ve sağır tabiatın icadına yer vermek her bir zerreyi bütün zemin yüzündeki küre-i havaiyede bulunan her şeyi görür, bilir ve yapar hakimi mutlak etmektir. Bu ise yüz bin derece akıldan uzak, muhal muhaller içinde bir hurafedir. Ehli dalalet gelsinler, mezhepleri ne kadar akıldan uzak ve hurafe olduklarını görsünler. Üçüncü nokta, bu radyo makinesinde ve manevi kelimat çiçeklerine saksılık eden bu kapçıktaki bir avuç havanın gösterdikleri mucizat-ı kudretten bu hakikat anlaşılıyor ki, her bir zerre Cenab-ı Hakk'ı zatıyla ve sıfatıyla tarif eder ve ispat eder. Bütün kainatı teftiş eden hükemalar ve ulemalar büyük ve geniş delillerle zat-ı vacib-ül vücudun vücudunu ve vahdetini ispat etmek için bütün kainatı nazara alırlar. Sonra marifetullah'ı tam elde ediyorlar. Halbuki nasıl güneş çıktığı vakit bir zerrecik cam aynı deniz yüzü gibi güneşi gösteriyor ve güneşe işaret ve o güneşe işaret ediyor. Öyle de bu bir avuç havadaki her bir zerre de mezkur hakikate binaen aynen kainat denizindeki cilve-i tevhidi sıfat-ı kemaliyle kendilerinde gösteriyorlar.
İşte Kur'an-ı Hakim'in manevi mucizesinin bir leması olan Risale-i Nur bu hakikati izahatıyla ispat etmesi içindir ki, müdakkik bir nurcu huzuru daimi kazanmak ve marifetullah'ı her vakit hatır etmek için ve huzuru daimi hatırı için la mevcude illahu demeye mecbur olmuyor. Ve yine bir kısım ehli hakikatin daimi huzuru bulmak için la meşhude illahu dedikleri gibi o nurcu böyle demeye muhtaç olmuyor. Belki ve fi kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid parlak hakikatinin kutsi penceresi ona kafi geliyor. Bu kutsi Arabi fıkranın kısacık bir izahı şudur ki, evet herkesin bu alemde birer alemi var, birer kainatı var. Adeta zişuurlar adedince birbiri içinde hadsiz kainatlar, alemler var. Herkesin hususi aleminin ve kainatının ve dünyasının direği kendi hayatıdır. Nasıl herkesin elinde bir aynesi bulunsa ve bir büyük saraya mukabil tutsa, herkes bir nevi saraya aynesi içinde sahip olur. Öyle de herkesin hususi bir dünyası var. Bir kısım ehli hakikat bu hususi dünyasını la mevcude illahu diye inkar etmekle terk-i masiva sırrıyla Cenab-ı Hakk'a karşı huzuru daimi ve marifeti ilahiye bulur. Ve bir kısım ehli hakikat de yine daimi marifet ve huzuru bulmak için la meşhude illahu deyip kendi hususi dünyasını nisyan hapsine sokar. Fanilik perdesini üstüne çeker, huzuru bulmakla bütün ömrünü bir nevi ibadet hükmüne getirir. Şimdi bu zamanda Kur'an'ın icaz manevisiyle tezahür eden ve fî kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid sırrıyla, yani zerrelerden yıldızlara kadar her şeyde bir pencere-i tevhid var ve doğrudan doğruya zat-ı vahid-i ahadi sıfatıyla bildiren ayetleri, yani delaletleri ve işaretleri var. İşte hüve nüktesiyle bu mezkur hakikat-i kutsiyeye ve imaniyeye ve huzuriyeye icmalen işaretler vardır. Risale-i Nur bu hakikati izahatıyla ispat etmiş. Eski zamandaki ehli hakikat bir derece mücmelen ve muhtasaran beyan etmişler. Demek bu dehşetli zaman daha ziyade bu hakikate muhtaçtır ki Kur'an-ı Hakim'in icazıyla bu hakikat tafsilatıyla ihsan edilmiş. Nur Risaleleri de bu hakikate bir naşir olmuşlar. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.